Sokakta beraber oyun oynaması gereken çocukların birbirini öldürdüğü bir ülke haline geldik. Bu haberle utancımız, kaygımız biraz daha artarken geleceğe olan umudumuz bir o kadar azaldı. Henüz on bir yaşında, hayatının baharında olan Yiğit Cem, akran zorbalığı sonucunda sokak ortasında can verdi. Önce bisiklet kazası sanıldı ama olayın arkasından akran zorbalığı çıktı. Oyun arkadaşları Yiğit'in bisikletinin frenlerini kesip yokuştan aşağı ölüme gitmesini izlediler. Bir hafta önce tanıştığı çocuklar olay öncesinde tehdit ettiler, dövdüler, parasını aldılar ve son noktada Yiğit'i canından ettiler. Şimdi Yiğit'in acılı annesi kan donduran olayın detaylarını dinleyeceğiz.
Olay yedinci ayın ikisinde oğlum bisiklet sürmek için dışarı çıktı. Oğlum bisiklette iki bina arasında otopark girişi hayal edelim. Bisiklette ilk önce oradan frenlerini sıkarak bir kere deniyor. Bisikletini eline alıp yukarı doğru çıktığında bisikletinin ön ve arka papuç sistemi çekiliyor. Oğlum tekrar aynı yerde tur atarken oğluma el işareti yaparak oradan inmesini söylüyor. on bir ve on iki yaşındaki çocuklar. Olaydan çok kısa süre sonra bana haber geldiğinde ben olay yerine gittiğimde bir oğlumun bisikletini frenini çeken kişi beni görünce kaçtı. Biz olayın bu şekilde olduğunu bilmiyorduk. Oğlumun iki günlük bir yoğun bakım süreci oldu. Biz bunların hepsini iki günden sonra yavaş yavaş öğrenmeye başladık. on gün sonra kamera kayıtları çıktı. Oğlum ayın dördünde vefat etti. Vefat etmeden iki gün önce yoğun bakım sürecimizde ben bu binada yeniyim. Bu binanın eski yöneticisi varmış. Apartman yöneticisi şehir dışından gelen ablalarıma kameralarda ne izlediysek hepsini bir bir anlatıyor. Yiğit'e çocukların neler yaptığını hepsini anlatıyor. Hele bir Yiğit kalksın, hepsini ben biliyorum diyor. Yiğit vefat etti ayın dördünde. Biz bu süreçte sürekli karakol tarafından arandık. Yiğit'in bisikletinin ve ayakkabılarının teslim edilip ve de ifade vermemiz gerektiği söylendi. Biz zaten kendimizde değildik ve olayı da zaten bilmiyorduk.
Size bu bisiklet freninin kesilmesi olayını apartman yöneticisi söyledi.
Evet, apartman yöneticisi çocukların frenleri çektiğini, kamera kayıtları olduğunu söyledi bize. Artık ben kendi kafamdan puzzle kurmaya başlamıştım. Oğlumun iki gün önce yaşadıkları vardı. Oğlum neden buradan fren sıkmadığı düşünmeye başlamıştım. Olay yerine geldik. Teker izine baktık. Oğlumun fren sıksa teker izi olur diye düşündük ve teker izi hiçbir şekilde hiçbir şey yoktu. Ondan sonra iki gün önceki o yaşadığı olay, oğlum bisikletimi içeri alalım anne, bisikletime zarar verecekler dediği aklıma geldi.
Tehdit mi edilmiş Yiğit Cem?
Yiğit iki gün önce onlarla kafa kafaya geldi. Oğluma kafa atacaktı. Ben orada üçüncü kişi vardı, çocuk vardı. Ya ben aslında olayın hepsini kendim gördüm. Üçüncü çocuğa sordum bir de. Ablam dedim, ne oldu dedim. Yiğit'e niye böyle yaptılar dedim. Abla dedi, Yiğit'in bir suçu yok. Yiğit'in bisikletin önünü kesti. Öbür çocuk da top attı. Yiğit'in Bisikletinin zincirinin korumalığı kırıldı. Yiğit bu yüzden ağladı, bu yüzden bağırdı. Ben de Yiğit'i evimize aldım. Oğluma sordum. Oğlum da aynı şeyi anlattı ki ben de zaten aynı şeyi görmüştüm. O çocuktan sadece duymak istemiştim.
Nazlıcan Hanım, bunları söyleyen çocuk olay günü orada olup sizi görünce kaçan çocuklardan biri. Doğru anlıyorum değil mi?
O iki gün önceki olayda oğlumla beraber dört tane çocuk vardı. İkisi oğlumun en son olayındaki bisikletin frenini çeken ve buradan inersen senin mahalle maçlarını alacağız denilen çocuklardı.
Evet.
Biri de diğer arkadaşıydı olayı anlatan.
Yani bu olayın bir öncesi var.
Evet, bu öncesi var.
Bu olayın öncesinde yaşananları da bizimle paylaşır mısınız? Bu noktaya gelmeden neler yaşandı? Yiğit o çocuklarla iyi anlaşabiliyor muydu?
Şöyle söyleyeyim, biz anne baba çalışan insanlarız. Çok uzun süredir bu binada değiliz ve çalıştığımız için kimseyle bir irtibatımız yoktu. Ve Yiğit de dersini yapan, okuluna giden, sokak hayatı olmayan bir çocuktu. Özellikle bunu söylüyorum. Yiğit en son karnesini aldı. Karnesini aldıktan sonra benim istediğim başarıyı getirdiği için çocuk, onları da dışarıda görünce anne ben de o çocuklarla oynayayım, beni de dışarı gönder dedi. Ben de o zaman izindeydim. Bir haftalık bir izin vardı. Yiğit'in her dışarı çıkmasında bir, bir buçuk saat dışarıda oynadı o bir hafta içinde ama ben izliyordum. Bir şeylerin yolunda gitmenin de farkındaydım aslında. Sürekli oğlumu kullanma derdindeydi. Oğlum top götürse topu atıyorlardı, oğlum peşine gidiyordu. Oğlum yiyecek götürse yiyeceği yiyip oğlumla oynamak istemiyorlardı. Yani bir zorbalık vardı ama olayların bu kadar bu raddeye geleceğini asla tahmin edememiştik.
Yani bu sadece bir haftalık süreçte. Yiğit onlarla karnesini aldıktan sonra tanıştı.
Evet.
Aşağıya oyun oynamaya inmeye başladı. Olanlar ondan sonra oldu. Sadece bir haftalık tanıyor onları.
Evet, karnesini aldığı gün oğlumun karne parası vardı. üç bin T L parası vardı. Karne ve bayram harçlığıydı. Biz o gün dışarıdan gelmiştik. Yiğit saat dört gibi dışarı çıktı ve dışarı çıkarken cüzdanını da yanında götürmüş çantasıyla beraber. Eve geldiğinde Yiğit iki tane eski, kırık bu arabaları görebiliyor musunuz? Bu arabaları oğluma vererek, tarihi eser diye kandırarak oğluma altı yüz T L o gün parasını aldılar. Ben buna kendim şahit oldum o gün. Oğlumu eve çağırdım. Oğlum eve geldiğinde bu arabalar vardı. Kimden aldığını tekrar sordum oğluma. Öbür bisikletin üstündeki çocuktan aldığını söyledi. Ve ben geri kalan iki bin dört yüz parasını oğlumu sakladım o gün. Çünkü biliyordum ki benim oğlum onlara o parayı vereceğini. Bu süreçte benden habersiz dedesi harçlık vermiş, arkadaşlarım harçlık vermiş karne hediyesi. O paraları da sürekli götürüp onlara vermiş. seksen bir gün sonra aile bana ulaştığında aslında ailenin biri ulaştı. Bisikletin üstündeki çocuğun ailesi ulaştı. Öbürü ulaşmadı bile. Başsağlığı bile kimse bana dilemedi bile. Sadece bu arabaları, görüyorsunuz arabaların halini ya. Bu arabaları Yiğit sıfır aldığını, A V M'den aldığını söylediler.
Yiğit'i kandırmışlar.
Evet.
Harçlığını almışlar.
Evet.
Zorbalık yapmışlar. Sonrasında bu arabaları Yiğit aldı ve siz parasını sakladınız ve devam etmedi sanırım bu durum. Sanırım en son radde de bu maç muhabbeti.
Evet.
Seni aramıza alırız demişler.
Şimdi bu arada zaten iki yüz, iki yüz, iki yüz toplam bir milyar sekiz yüz parasını almışlar. Dedesinin harçlık verdiği paraları. Benden habersiz Yiğit onlara götürmüş, paraları vermiş. Olay günü olduğu günde kamera kayıtlarında Ben bir anne olarak yirmi dört saat kamera kaydını izledim. Bu kam izlediğiniz kameranın öncesi ve sonrası var. Olaydan on beş yirmi dakika önce oğlumun yine iki yüz T L parasını alıyorlar. Kamera kayıtlarında var. Ve de şunu eklemek istiyorum. Bunlar bir hafta on gün önce marketten hırsızlık yapmışlar. Yine aynı çocuklar. Aileler bunu kapatmaya çalışmış. Yani bunu bu şekilde mi kapatması lazımdı? Hala o çocukları sokağa mı salmaları lazımdı? Ya bu mahallede sadece benim başıma gelmemiş ki bunlar. Biz komşuluk yapmadığımız için bilmiyorduk. Bize kimler neler anlattı, kimlere neler yapmışlar, kimin çocuklarına zorbalık yapmışlar.
Yine aynı çocuklar bunlar değil mi?
Yine aynı çocuklar bir mahalleyi bu arabaları satmaya çalışmışlar. Kimden ne koparırsak. Ve de şunu eklemek istiyorum. Bu arabalar onların kendi arabası da değil. Bunların böyle bir arabası alacak düzeni de yok. Başkalarının çocuğundan alıyorlar, millete de parayla satıyorlar. Bunun mesajları da var elimizde. Daha önce çocukla yazılmış mesajlar var.
Re- Resmen küçük bir oyun çetesi kurmuşlar bu çocuklar.
Evet. Evet, bu da bize denk geldi.
Yiğitcan nasıl bir çocuktu? Bize biraz da Yiğitcan'dan bahsedebilir misiniz? Onlarla ilk tanışması nasıl oldu? Özünde nasıl bir çocuktu? Yapısı nasıldı?
Yani Yiğitcan çok merhametli, çok vicdanlı, derslerinde çok başarılı, yani sürekli ders çalışan. Biz onu okutmak için çabalıyorduk. Olaydan kısa süre önce o çocukların ailesi onlara kitap almıyormuş. O beşinci sınıfa geçecekti, Yiğit de altıncı sınıfa geçecekti. Ben kitaplarını hazırladım. Benim oğlum elleriyle onlara kitap götürdü. Annesi kitap almadığı için. Yiğit'e bunu mu yapılması lazımdı? Yiğit'i neden öldürdüler? Yani neydi, sebep neydi? Biri bana bunu açıklasın. Yiğit'i neden öldüğünü bilmiyorum ki ben oğlumun. Kim benim oğlumu neden öldürdü? Ya bu akran zorbalığı da değil. Ya bu bilakis planlayarak bir cinayet.
Çocukların bir araya gelip bunu düşünebilmeleri, kafalarında bunu tasarlayabilmeleri, bunu hayata geçirebilmeleri o kadar korkunç ki kelime bulamıyorum.
Bakın size şöyle söyleyeyim. Şu anda canım o kadar yanıyor. Neler düşünebiliyorum. Biliyorsunuzdur, az buçuk tahmin edebiliyorsunuzdur. Ama ben bu acımla böyle bir şey akıl edemem ya. İnsanların çocuk dediği on bir yaşındaki iblisler elini sürmeden cinayet işlediler. Kimin buna dur demesi lazım? Ve de mahkemede bunlara suça sürüklenen çocuk mu diyecekler? Asla kabul etmiyorum. Ailesini eğitemediği çocuklara kimse suça sürüklenen çocuk değildir. Ya benim oğlum niye kimsenin canına ve malına kastetmedi? Niye benim oğlum kendini savunamadı? Çünkü biz öyle yetiştirmedik ki çocuğumuzu.
Kamera görüntülerinin daha net halini beklediğinizi söylemiştiniz.
Evet, kamera görüntülerimiz kamu olarak gönderildiğinde biliyorsunuz süreç uzuyor. Biz özel olarak ücretli bir şekilde gönderdik. Bu hafta geleceğini söyledi avukatımız. İnşallah raporumuz, uzman raporumuz, kamera görüntülerimiz geldiği zaman şunu söyleyeyim. O adalet yerini bulacak. Yiğit'in sesi benim bu saatten sonra. Kimse beni durduramayacak. Benim tek evladımdı ve tek evladım ölmedi, öldürüldü.
Nazlıcan Hanım, yetkililere seslenmek isterseniz buyurun, size bırakıyorum.
Adalet Bakanımıza sesleniyorum. Adalet bekliyorum. Kimse adaletini kendi aramak zorunda kalmasın. Artık yasalar çıksın. Yaş oranları çok düştü. Bir tane daha Yiğitcem ölmesin. Acımıza acı eklemeyin. Bize adaleti verin ki benim oğlum da orada huzurlu uyusun. Suça sürüklenen kavramı kaldıralım artık.
Nazlıcan Hanım, sizi dik duruşunuz için tebrik ediyorum. Bu kadar büyük bir acının içinde yayınımıza katılıp bunları söyleyebiliyor olmanız bile mucize benim.
Teşekkür ederim. Dik durmak zorundaydım. Adalet bu şekilde işliyormuş. Ben de evimde yasımı tutmak, ağlamak isterdim ama yapamadım. Bana dedi herkes ayağa kalkmalısın, çocuğun adaletini aramalısın. Ben buna da çok isyan ediyorum. Ben adalet aramak zorunda değildim. Benim çocuğum öldürüldü. Benim çocuğum katil değildi. Bizler katil değiliz. Bana adaleti devletin getirmesi lazımdı. Ben çıkıp medyada bas bas bağırmak istemiyorum adalet istiyorum diye. Birileri duysun artık. Biz acılı aileler olarak çıkıp da medyalara çıkmak zorunda değildik.
Bu ülkede ne yazık ki acımızı bile bazı noktalarda yaşatmıyorlar. Şu anda tam bu noktadayız. Eklemek istediğiniz başka bir şey varsa?
Ben Türk halkımıza seslenmek istiyorum. Lütfen başıma gelmez demeyin. Bakın bir hafta içinde en son olayın olduğu gün on beş dakika içinde benim çocuğumu elimden aldılar. Lütfen bizim sesimizi duyurun. Bizimle birlikte olun. Mahkemelerimize katılın. Biliyorsunuz ya adalet artık bu şekilde yürüyor. Lütfen yanımızda olun. Bir tane paylaşım yapın. Sesimizin duyulmasına yardımcı olun. Ne çıkacak diye beklemeyin. İnanın çok şeyler düşünüyor. Medyaya düşene kadar benim karakol dosyam savcılığa seksen bir gündür iletilmemişti. Medyadan sonra bir günde iletildi. Gerisini siz düşünün. Lütfen başıma gelmeyiz demeyin. Bakın çok akran zorbalıkları çok arttı. Yaşlar çok düştü. Her evden bir tane yiğitler gitmesin. Yiğitim son olsun artık.
Nazlıcan Hanım, biz sizin her zaman yanınızdayız. Biz Sözcü ailesi olarak sesinizi duyurmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Her zaman bekliyorum. Allah razı olsun sizlerden.
Yeniden başsağlığı diliyoruz. Çok teşekkür ederim. Böyle bir süreçte bana, bizlere vakit ayırdığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Biz
Ben teşekkür ederim. Yiğitimin sesi olun. Susmayalım. Hep beraber haykıralım adalet diye.